Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir börek tarifim var. Bunun için öncelikle 400 milim suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzumu ekliyorum ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. 400 milim su yaklaşık, yani yaklaşık değil, 2 su bardağı suya tekabül ediyor. Ortalama bir boyuttaki su bardağı kullanıyorsanız 200 milimlik 2 su bardağı suya tekabül ediyor. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurdum. Orta sertlikte bir hamur olması lazım. Un miktarını soracaksınız ama ben Chesna un kullanıyorum Kazakistan'da. Türkiye'deki unlarla mutlaka farkı olacaktır. Ben 3 bardak un kullanırım. Siz 5 bardak kullanırsınız. Etkiliyor arkadaşlar unun kalitesi ve markası. Yaklaşık 100-150 gram kadar orta yağlı kıymamın üzerine bir adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım ve içine kırmızı biber, kimyon, karabiber gibi baharatlar ekledim. Dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Eğer kıymanız yağlıysa sıvı yağ eklemek zorunda değilsiniz. Eklemeseniz de olur. Bu hazırlamış olduğum iç harcımı güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu iç pişer mi diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar daha önce samsa böreğini yapmıştım. Onda da bu şekilde pişirmeden koydum. Böyle daha lezzetli oluyor. Ama dilerseniz tabii ki pişirip öyle de koyabilirsiniz. Ama emin olun içinde bu harç pişiyor. Pişmeme gibi bir ihtimali yok. Hamurumu yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada 150 gram tereyağını da erittim. Bir kaba aldım ve ılımaya bıraktım. Yarım saatin ardından yoğurmuş ve dinlenmiş olan hamurumu güzelce şöyle bir tekrar elimden geçiriyorum. Hamurumu yarım saat dinlendirdim. Üzeri kapalı bir şekilde. Şimdi hamurumu 12 eşit parçaya bölmeye çalışacağım. Benim börekler oynatma listemden börek tariflerine bakabilirsiniz. Çok güzel börek tarifleri var. Onun içinde samsa böreği diye bir börek var. Kazakistan'da öğrenmiştim. İnanılmaz güzel oluyor. Onun yapımına bayağı bir benziyor ama biraz farklılıklar var. Bu sefer bu şekilde yaptım. O böreğin yapımını da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videonun altına o böreğin linkini de ekleyeyim. İkisini de izleyin. Evet, güzelce 12 adet bezeye böldüm. Üzerine streç ile kapattım ve açmaya başlıyorum. Hafif unlayarak merdane yardımı ile servis tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Eğer açma konusunda çok iyi değilseniz bu börek de tam size göre, yani sizi zorlamayacak, çok ince açmaya gerekmeyen bir börek tarifi. Böyle kat kat olan hafif çıtır bir tarif.
Kıymalı da çok yakışmıştı ama dilerseniz peynirli iç harç hazırlayabilirsiniz veya patatesli. Evet, bu şekilde hamurumu açtım. Tabanı da çok az yağlıyorum ve hamurumu tabağın üzerine alıyorum. Benim bu servis tabağım hafif böyle kenara çökük olduğu için tam düz durmadı. Daha sonra başka bir servis tabağını alıyorum, göstereceğim. Her katı bu şekilde arkadaşlar yağlayacağız. Düz bir tabakta yapmanızı tavsiye ederim ki eşit miktarda her tarafı yağlansın. Evet, daha düz bir servis tabağına aldım ve bu şekilde kat kat üzerine koyacağım. Her seferinde yağlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi 1,5 yemek kaşığı kadar yağ yeterli geliyor her kat için. Evet, 12. katımı da koyuyorum ve 12. katı yağlamıyorum. 12 kat bezeyi açtım. Bu şekilde kat kat koydum. Üzerine streç ile örttüm ve buzdolabına kaldırıyorum. Buzluğa değil, buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. En az 1 saat dinlendirin. Yağ tamamen donsun arkadaşlar. Evet, yağ güzel bir şekilde donmuş, tereyağıyla yaptığımız için zaten. Güzelce öncelikle tezgahımı unluyorum ve hamurumu tezgaha alıyorum. Yağı donmuş olan hamuru. Ve unlayarak merdane yardımıyla çok kolay bir şekilde açacağım. Bakın o kadar kolay bir şekilde açılıyor ki hemen büyüdü hamur. Herkes yapabilir bu böreği. Bakın çok güzel bir şekilde açılıyor. Açabildiğiniz kadar açın. Fazla kalın bırakmayın. Sert olur. Şöyle güzelce açabildiğiniz kadar açın. Bakın zaten çok rahat bir şekilde açılıyor. Evet, güzelce açtım. Tam böyle kareler keseceğimiz için hamurumun düzgün olmasını istiyorum ve kenarlardaki fazlalıkları alıyorum. Daha sonra o kenarları da değerlendireceğim. Boş olarak da pişirebilirsiniz veya sararak da pişirebilirsiniz o ayırdığınız kenarları. Ve bıçak yardımıyla güzelce kareler kesmeye çalışıyorum.
Hazırlamış olduğum iç harcı güzelce yerleştiriyorum. Yaklaşık birer tatlı kaşığı her bir karenin içerisine koydum. Bu böreğin hamurunu bir su bardağı su ile de yapabilirsiniz. Yani daha az yapabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çok görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir börek. Bu şekilde yerleştirdim. Bohça şeklinde önce uçlarını birleştiriyorum. Ardından açık kalan kısımlarını kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Bu şekilde pişmeye koyacağım. O kadar güzel kabararak pişiyorlar ki. Keşke bu hızlı olarak fırında pişme anını gösterseydim dedim. Çok geç aklıma geldi. Çok güzel kabararak pişiriyor. Hayran kalacaksınız. Dilerseniz bu şekilde bohça olarak değil de üçgen olarak da kapatabilirsiniz. Milföy gibi böyle kabara kabara pişecek arkadaşlar. Çok da bereketli bir börek görmüş olduğunuz gibi. Bayağı da bir çıkıyor. Evet, hazırlamış olduğum böreklerimi yağlı kağıt serili olan tepsiye sıra sıra diziyorum. Bu arada fırınımı 200 dereceye getirdim ve ısınmaya bıraktım. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısının içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar, bir yumurta sarısının içine bir çay kaşığı kadar da pekmez ekledim. Karıştırdım. Pekmez eklerseniz yumurta sarısına güzel bir şekilde kızaracaktır.
Üzerine dilerseniz susam ekleyebilirsiniz. Eklemeseniz de olur. Mülfey ve bu tarz hamurlar, börekleri 200 derecede ısınmış fırına sürerseniz çok güzel sonuç alarak pişirmiş olursunuz. Evet, böreklerim pişti. Şimdi size içinin katlarını bir güzel göstereceğim. Bakın çok güzel kabara kabara pişmişler. Evet, şu an sıcak sıcakken gösteriyorum. O yüzden bölerken çok zorlandım. Elimi yaka yaka. Çekimde biraz acele ettiğimiz için soğumasını bekleyemiyoruz. Hemen böyle göstermek istiyorum. Şimdi size katlarını da göstereceğim. Koparamadım, o kadar sıcak ki. Bakar mısınız? Kat kat oldu. Harika. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.